Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz arazide sadece dekara 5 litre 7 Up Jell fıstık için özel yaptırdığımız gübremizi kullandık. Bakın arkadaşlar, meyve tutumları ve sürgün uzamaları ve şu görmüş olduğunuz gelecek yılın meyvegözleri, irilikler çok güzel, şahane. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın her sürgünde bu şekilde çalışma. Ağacın renginde, gelecek yılın meyvegözlerinde gördüğünüz gibi her dalda aynı şekilde optimum bir büyüme yakaladık. Bakın gördüğünüz gibi sürgün çalışması, bakın yaklaşık 25 santim civarı ve meyve gözlerini görüyorsunuz. Şu şekilde. Bakın yeni meyvegözleri. Bakın büyümüş.